O, tanrıçaydı. Çünkü insanlar onu öyle gördü ve sonra fark etti, gerçekten öyleydi. Ororo Munroe. Mısır'da kutsal bir soyun çocuğu olarak dünyaya geldi. Annesi bir prenses, babası bir fotoğrafçıydı. Ama genç yaşta ailesini kaybetti. Kendisini Kahire'nin yeraltı çetelerinde buldu. Bir zamanlar hırsızdı. Sonra çölden yürüyerek geçti ve gökyüzü onunla konuştu. Gökyüzü onu seçmişti. Ve o da gökyüzünü seçti. Storm, havayı, iklimi, gök gürültüsünü, elektriği ve rüzgarı kontrol edebilir. Ama gücü sadece doğayı eğip bükmek değil, doğanın ruhuyla bir olmak üzerine kurulu. Atmosferin nabzını hisseder. Rüzgarla konuşur. Gök gürültüsünü yönetir. Ve en önemlisi, bütün bu kuvveti sadece bir bakışla çağırabilir. O sadece mutant değil, bir lider. Wakanda'nın kraliçesi, Ikeme'nin kalbi. Gücüyle olduğu kadar, kararlılığıyla da dağları yerinden oynatır. Storm, duygusal olarak sarsıldığında doğa onunla birlikte öfkelenir. Kızgınsa yıldırımlar düşer. Korkuyorsa sis çöker. Savaş moduna geçtiğinde kasırgalar kıta değiştirir. Çünkü onun zihni ile doğa arasında bir sınır yoktur. Storm sadece hava durumunu değiştirmez, onun gelişiyle doğa diz çöker. Çünkü gökyüzü artık onun aynasıdır. Dahası için yorumlarda buluşalım. Abone olun.